90+2 geldi işaret Emre Kargın'dan. Nova işten kavisli orta, Coelho açtı onu, arkada kafa vuruşu ve top ağlarda. Öne geçiyor Corendon Alanyaspor. Fidan Aliti attı golü.
Emre, sana sahada inceleme öneriyorum. Potansiyel bir offside için.
Şimdi ilk atıldığı anda.
Emre, diğer EP test kameraları da çizemedik. Normal broadcast kameralarıyla çizdik pozisyonu. Arkadaki beyaz oyuncunun ayağından çizdik.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Oynatma, dur. Hücum oyuncusunun da omuzundan çizince offside çıktı. Şimdi sana bunu oynatmam zorundayım. Oynatıyorum.
Tamam. Oynat abi.
Daha sonra da gol oluyor.
Özgür abi, bana bir high behind'den verebilir misin?
Tamam, high behind'den de göstereceğiz, evet. High behind'den de. Oyuncunun yakınlığını gör. Oyuncunun hemen önündeki oyuncu offside pozisyonunda. Karar senin.
Özgür abi, Bir de bana evet, yakın bu açıdan verebilir misin? Şimdi arkasındaki defans oyuncusu.
Goal line'dan kesitten gözükmüyor. High behind'den ve 16M'den gözüküyor.
Tamam.
Goal line'dan kamera almadı çünkü.
Arkasındaki 23.
Evet, 23 numara.
Elini kaldırıyor zaten.
Diğer açıya geç. Evet, bu açıya. Bak, en son bu açıdan izleyebilirsin. Bak.
Mısın? Zoom yapar mısın buradan?
Tamam, zoom yapıyoruz sana.
Evet. Bu zoom yapar mısın buradan? Evet, geri al abi biraz.
Geri al.
Geri al, geri alır mısın hocam?
Bak, duyuyor musun? Geri alır mısın?
Evet.
Hakem dediğini yapmaya çalış. Tamam.
Evet. Oynat abi. Evet, arkasındaki 23 numarayı offside'daki oyuncunun etkilediğini görüyorum.
Evet.
En direkt serbest vuruş ile başlayacağım. Kararım offside'dan dolayı direkt serbest vuruş.
Tamam. Tamam. Karar senin. Karar senin Emre. Tamam.
Golü iptal ediyor, offside. Tekrar 0-0'a döndük. Uzun süreli inceleme, bekleyiş, ardından izleme tavsiyesi. Emre Hoca da uzun uzun izledi Emre Kargın monitörün başında ve golü iptal etti.